Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü beşikten, babam gördü eşikten. Biri aldı maşayı, biri kaptı meşeyi. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Bir de arkamı dönüp baktım ki bir arpa boyu yol gittim. Dümdüz gittiğim yollardan birinde bir çınar ağacına denk geldim. Bana bir masal anlattı, inanır mısın? Günlerden bir gün bir çocuk varmış evinde canı çok sıkılan. Anne demiş, bugün biraz sokağa çıkıp oyun oynayabilir miyim? Annesi, tabii ki oğlum demiş, çıkabilirsin ama çok dikkatli olmalısın. Karşıdan karşıya geçerken çok güzel arabalara bakmalısın. Tamam mı demiş. Peki anneciğim demiş çocuk. Kabul etmiş annesinin söylediklerini ve düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, sonunda bir parka ulaşmış. Parka gittiğinde en yakın arkadaşının onu orada beklediğini görmüş. Başlamışlar toprağın içinde oyun oynamaya. Arabalarıyla güzel bir oyun kurmuşlar. Tam o sırada çocuk yapıp hapşu diye hapşuruvermiş. Ama bu hapşuruk o kadar ani gelmiş ki ağzını kapatmayı unutmuş. Bu sırada onun ağzından o anda çıkan milyonlarca mikrop havada koşuşmaya başlamış. Yaşasın! Kurtulduk! Sağlıklı bir vücut bulabiliriz kendimize artık deyip sağa sola bakınmaya başlamışlar. O sırada diğer sağlıklı çocuğun oyuncaklarla oynarken ellerini hızla ileriye doğru götürdüğünü görmüşler. Hemen onun ellerine yapışmışlar. Çocuklar oyunlarını oynamışlar, sohbet etmişler. Hava kararmaya başladığında artık ayrılmalıyız arkadaşım demiş sağlıklı olan çocuk, benim eve gitmem gerekiyor. Ve çocuklar ayrılmışlar, evlerine doğru yol almışlar. Eve gittiğinde kapıyı açmış, tam annesine sarılacakken annesi, oğlum dışarıdan geliyorsun, sence de bir şey unutmadın mı demiş. Ellerini yıkamadın. Ellerini yıkamadan sofraya oturamazsın. Git önce ellerini yıka, üzerini değiştir, ondan sonra yanımıza gel. Çocuk annesinin bu söylediğine hak vermiş. Koşu koşu banyoya gitmiş. Hemen ellerini yıkamaya başlamış. Güzelce 20 saniye boyunca ellerini yıkamış. Yıkamış, yıkamış, yıkamış. Mikroplar o anda ellerinden süzülüp lavabonun içine cuk diye düşüvermişler. Düşmüşler döne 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 çocuktan ayrılmak zorunda kalmışlar.
Çocuk sofraya oturmuş. Annesi, babası ve çocuk güzelce yemeklerini yemişler. Bütün gece sohbet etmişler. Uyku zamanı geldiğinde çocuk odasına çıkmış, pijamalarını giymiş, dişlerini fırçalamış, yatağına uzanmış biraz, biraz kitabını okumuş ve uykuya dalmış. Yatmış uykuya, kalkmış uykudan. Sabah olduğunda şöyle bir uyanmış, camdan dışarıya bir bakmış ki hava yine çok güzel. Koşa koşa annesinin yanına gitmiş. Anneciğim demiş, bugün de dışarıya çıkabilir miyim? <clears throat> Tabii ki demiş. Ama önce güzelce kahvaltını etmelisin. Anne ve çocuk oturmuşlar sofraya, kahvaltılarını etmişler. Çocuk yine giyinmiş, yine parka doğru yola çıkmış. O sırada hasta olan çocuk da parka yaklaşmaktaymış. Mikroplar da onunla birlikte hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya parka doğru ilerliyorlarmış. Baş mikrop, bugün ne yapıp ne edip o sağlıklı çocuğa çok daha sıkıca tutunmalıyız. Onu hasta etmeliyiz. Böylelikle başkalarına da zarar verme şansımız olur. Ama onu yakalayamazsak bakın artık hiçbirimizin şansı kalmayacak diye yanındaki askerlere söyleniyormuş. Çocuklar parkta buluşmuşlar. Keyifli oyunlarını oynamaya başlamışlar. O sırada baş mikrop hasta olan çocuğun burnuna doğru ilerlemeye başlamış. İlerlemiş, ilerlemiş, burnunu kaşımış, burnunu kaşımış. Çocuk yeniden <gasps> hapşu demesin mi? Bütün mikroplar onunla kafa kafaya oynayan arkadaşının suratına doğru o kadar hızlı çıkmışlar ki cıp diye çocuğun ağzından içeri girivermişler. Çocuk bir arkadaşına bakmış. Arkadaşım demiş, neden hapşururken ağzını dirseğinin içiyle kapatmıyorsun? Beni de hasta edeceksin. Ve o gün erkenden ayrılıp evine gitmiş. Eve gittiğinde annesinin bir gün önce söyledikleri aklına gelmiş. Hemen banyoya gitmiş, ellerini yıkamış güzelce, yüzünü yıkamış, kıyafetlerini değiştirmiş. Annesinin yanına ondan sonra gitmiş. Annesi sormuş, oğlum bugün neler yaptınız? Çocuk, anne demiş, bugün arkadaşımla kafa kafaya verip çok güzel oyunlar oynadık. Ama arkadaşım hapşururken ağzını kapatmayı unuttu. Ben ona çok kızdım. Ama yine de suratıma doğru hapşurdu. Annesi bunu duyunca çok telaşlanmış. Dur demiş, sana sıcak bir ıhlamur yapayım, sen de hasta olma sonra. Oğluna sıcak bir ıhlamur yapmış ve başlamış anlatmaya. Bak oğlum demiş, bugünlerde ülkemizde bir hastalık var. Bu hastalık yüzünden pek çok insan evinden dışarıya çıkamıyor. Sen bir çocuk olabilirsin ama yine de hasta olma ihtimalini göz ardı edemeyiz. O yüzden bundan sonra ellerini sık sık ve 20 saniye boyunca yıkamalısın. Hapşurduğunda mutlaka ağzını dirseğinin içiyle kapatmalısın. Mecbur kalmadıkça evden çıkmamalısın. Ve arkadaşlarınla arana sosyal bir mesafe koymalısın.
Çocuk şöyle bir annesine bakmış. Anne demiş, hepsini anladım. Ama bu sosyal mesafe nasıl bir şey? Yani demiş ki yaklaşık 1 metre fark olmalı arkadaşlarınla aranda. O sırada babası girmiş konuya. Demiş ki oğlum 1 metre, iki kolunu açıp biraz daha ara verdiğinde sosyal mesafeni tamamlamış oluyorsun. Buna çok dikkat etmelisin. O gün çocuk annesinden bir şey rica etmiş ve arkadaşını aramış. Arkadaşı telefona çıktığında arkadaşım demiş, biliyor musun ülkemizde bir hastalık varmış. O yüzden bir süre evden dışarıya çıkamayacağım. Sen de hasta olmalısın. Bak hep hapşuruyorsun, kendine dikkat etmelisin. Ellerini sık sık yıkaman gerekiyormuş. Hapşurduğunda da dirseğinin içiyle ağzını kapatmalıymışsın. Sonra sen hastayken dışarıya çıkarsan mikrobu başkalarına da bulaştırabilirsin. Kendini hasta, kötü ya da yorgun hissediyorsan mutlaka evde kalıp dinlenmeye ihtiyacın var. Lütfen bunlara dikkat et. Bir de sosyal mesafemizi korumamız gerekiyor. Yani ben de tam olarak bunun ne olduğunu anlayamamıştım ama babam şöyle izah etti. İki kolumuzu açacağız. Biraz daha mesafe olursa işte o zaman sosyal mesafemizi korumuş olacağız demiş. Telefonu kapattıktan sonra annesi oğluna sevgiyle bakmış. Aferin oğlum demiş. Anlattıklarımı ne kadar da güzel anlamışsın. Sen çok akıllı bir çocuksun. Bundan sonra kendi sağlığın ve bizim sağlığımız için bir sürede evde oturmak zorundayız. Ama sen hiç merak etme. Seninle kitaplar okuruz, oyunlar oynarız. Sana masal anlatırım. Bu süreyi seninle keyif içinde geçirebiliriz. Ve gökten 3 elma düşmüş. Birincisi her türlü önlemi alıp hasta olmayan, evinde oturan, kollarını açıp sosyal mesafeyi koruyan çocuklara. Diğeri bu masalı dinleyenlere, biri de bu masalı anlatana.